Merhaba arkadaşlar, bugün size alan eğitimini anlatacağım. Alan eğitimini üç videoda anlatmayı düşünüyorum. Bu bizim alan eğitimi ile ilgili çok önemli bir tablomuz. Bunu adınız ve soyadınız gibi bilmeniz gerekiyor. Hemen geçelim. Beden eğitiminde öğrenme alanımız bizim iki tane arkadaşlar. Hareket yetkinliği ve aktif sağlıklı hayat. Alt öğrenme alanlarımız bunlar. Şurası da aktif sağlıklı hayatın alt öğrenme alanları. Bunlar konular, bunlar da sınıf düzeyleri. Hemen hareket yetkinliğinin alt öğrenme alanıyla başlayalım. Hareket yetkinliğinin alt öğrenme alanından hayat becerileri. Önce alt öğrenme alanlarını anlatacağım. Ondan sonra konulara sırayla geçeceğim. İkincisi ise hareket kavramları, ilkeleri ve ilgili hayat becerileri. Hareket kavramları, ilkeleri ve ilgili hayat becerileri. Üçüncüsü ise hareket, strateji ve taktikleri. Bunlar savunma ve hücum oyuncuları, oyunları. Aktif sağlıklı hayata geldik. Aktif sağlıklı hayat düzenli fiziksel etkinlikle başlıyor. Düzenli fiziksel etkinlik. İkincisi ise fiziksel etkinlik. Fiziksel etkinlik kavramları, fiziksel etkinlik kavramları, ilkeleri ve ilgili hayat becerileri. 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 Üçüncüsü ise kültürel birikimimiz ve değerlerimiz. Siz bu videoyu izlerken hızlandırıp izleyebilirsiniz. Spor bilinci ve organizasyonu. Buraya çok dikkat edin. Bunun açıklamasını yapacağım sizlere. Spor bilinci ve Spor organizasyonları. Evet, alt öğrenme hareket yetkinliğinin üç tane alt öğrenme alanı vardı. Hayat becerileri, hareket kavramları, ilkeleri ve ilgili hayat becerileri, hareket stratejisi ve taktikleri. Aktif sağlıklı hayat öğrenme alanımızda alt öğrenme alanları ise düzenli fiziksel etkinlik, fiziksel etkinlik kavramları, ilkeleri ve ilgili hayat becerileri, kültürel birikimimiz ve değerlerimiz, spor bilinci ve spor organizasyonları. Şimdi konularımıza geldik. Hareket becerilerinin üç tane konusu var. Bunlar serbest oyunlar, ritmik oyunlar, oyun ve drama. Hayat becerilerinin üç konusu vardı. Bunlar serbest oyunlar, ritmik oyunlar, oyun ve drama. Hareket kavramları, ilkeleri ve ilgili hayat becerilerinin konularına geçtik şimdi. Bireysel mücadele. Umarım yazımımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Yazım benim çok berbat. Bunları da önceden yazıp yayınlamam hiç uygun olmazdı bence. Hiç güzel olmazdı. Çünkü bunları anlatarak yazmam gerekiyor. Mücadelesi. File, raket, doğa, zeka sporları, halk dansları, ısınmaya özgü kurallar, hareketler, temel ve birleştirilmiş hareketler, iş sağlığı, güvenlik. Bakın, iş sağlığı, güvenlik, ee, ne demiştik başka? Halk dansları, halk dansları. Hareket strateji ve taktiklerine geldik bunun konusuna. Bunun konusu da arkadaşlar spor dallarına özgü, işte basketbol, voleybol, handbol, yüzme gibi branşların stratejileri ve taktikleri. Bunlara örnek verdim tabii arkadaşlar. Burada öyle bir şey yazmıyor. Branş ismi verdim sadece. Spor dallarına özgü strateji ve taktik. Evet, hareket yetkinliğini bitirdik. Hareket yetkinliğinin alt öğrenme alanını yazdık. Konularını yazdık. Şimdi sıra aktif sağlık öğrenme alanından aktif sağlıklı hayatın konularına geçiyoruz. Düzenli fiziksel etkinliğe ne demiştik? Hayat boyu egzersiz. Evet, fiziksel etkinlik kavramları, ilkeleri ve ilgili hayat becerilerinin konusu üç tane arkadaşlar. Evet, şimdi onu yazıyoruz. Serbest zaman etkinlikleri.
Fiziksel gelişim gözlemi. Söylediğim gibi bunları adınız ve soyadınız gibi bilmeniz gerekiyor. Temel sağlık bilgisi. Bilgisi. Evet, şimdi kültürel birikimimiz ve değerlerimiz konusuna geldik. Bu da Atatürk ve spor. Bakın kültürümüz, birikimlerimiz, değerlerimiz. Atatürk ve spor. Tören ve kutlamalar. Tören ve kutlamalar. Türk spor tarihi ve örnek sporcularımız. Türk spor tarihi ve örnek sporcularımız. Evet, kültürel birikimimiz ve e, kültürel birikimimiz ve değerlerimizi de konularını yazdıktan sonra spor bilinci ve spor organizasyonlarına geldik. Türkiye'de ve dünyada, bakın spor bilinci, spor organizasyonu Türkiye'de ve dünyada, Türkiye'de ve dünyada spor. Spor ahlakı, e, spor, ulusal spor, sırasını karıştırıyordum. Ulusal ve uluslar, uluslar arası spor organizasyonları. De alta geçmeyeyim arkadaşlar. Spor ve organ, spor organizasyonları. Sporda centilmenlik. Sporda centilmenlik. Engelliler ve spor. Fark ettiniz mi? Bunlar çok farklı tonlarda. Bunlar çok önemli. Çok çok önemli. Evet. Şimdi hızlıca bir tekrar yapalım. Beden eğitiminde iki tane bizim öğrenme alanımız var. Hareket yetkinliği, aktif ve sağlıklı hayat. Bir de bunların alt öğrenme alanları var. Hareket yetkinliğinin üç tane alt öğrenme alanı vardı. Bunlar hayat becerileri, hareket kavramları, ilkeleri ve ilgili hayat becerileri, hareket stratejisi ve taktikleriydi.
Hayat becerilerinin konuları neydi? Serbest oyunlar, ritmik oyunlar, oyun ve drama. Hareket kavramları, ilkeleri ve ilgili hayat becerilerinin konusu ise bireysel mücadele, alan mücadelesi, halk oyunları, güvenlik, iş sağlığı, bunlar gibi konularla ilgileniyor. Hareket strateji ve taktikleri de bunlar da spor dallarına özgü strateji ve taktiklerle ilgileniyor. Evet, aktif sağlıklı hayat kısmına geldik. Bunların da alt öğrenme alanları düzenli fiziksel etkinlik, fiziksel etkinlik kavramları, ilkeleri ve ilgili hayat becerileriydi. Kültürel birikimimiz, değerlerimiz, spor bilinci ve spor organizasyonları. Biraz yoruldum <laughs> galiba. Ee, evet, şimdi konularına geldik. Düzenli fiziksel etkinlik. Bunun düzenli fiziksel etkinliğin konusu hayat boyu egzersizdi. Hayat boyu egzersiz, düzenli fiziksel etkinliğin konusu arkadaşlar. Fiziksel etkinlik kavramları, ilkeleri, ilgili hayat becerileri. Bunun da üç tane konusu vardı. Serbest zaman etkinlikleri, fiziksel gelişim gözlemi, temel sağlık bilgisiydi. Kültürel birikimlerimiz ve değerlerimiz, bunlar da üç taneydi yine bunun da. Bakın, e, fiziksel bunun da üç taneydi, bunun da üç tane. Şu spor bilincinin dört tane konusu vardı. Kültürel birikimimiz ve değerlerimiz dedik. Biraz dağıttım herhalde. Atatürk ve spor, tören ve kutlamalar, spor tarihi ve örnek sporcularımız. Spor bilinci ve spor organizasyonlarında ise Türkiye'de ve dünyada spor, spor ahlakı, ulusal, ulusal ve uluslararası spor organizasyonları, sporda centilmenlik, engeller ve spor. Evet, bunlara gelecek olursak. Bakın, spor tarihi, kültürel aktif sağlıklı hayattaki kültürel birikim, e, kültürel birikimimiz ve değerlerimizdeki Türk spor tarihi örnek sporcularımız sadece dokuz ve onuncu sınıflarda var. Ee, nereye baktım? Şurada. Evet, dokuz ve onuncu sınıflarda var. on birinci ve on ikinci sınıflarda bu konu yok arkadaşlar. Alta geliyorum. Bakın, aktif sağlıklı hayatın spor bilinci ve spor organizasyonlarındaki sporda centilmenlik dersi sadece on birinci sınıfta var. Engeller ve sporda ise sadece on ikinci sınıfta var. Bakın, bu bizim bahsettiğimiz bütün kavramlar spor bilinci hariç, bunu ayrı bir şekilde anlatacağım size. Şunların hepsi ortaokul beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda var. Fakat on ikinci sınıfta ek olarak spor bilinci ve spor organizasyonları ekleniyor. Bunu ayrıyeten anlatacağım. Siz bu şeyi, tabloyu ezberleyin. Diğerini ayrı bir tabloda anlatacağım size. Hiç merak etmeyin.
Lütfen bu konu çok önemli. Bu yeterli değil. Benim size bunların hepsini beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıf, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci sınıfların hepsini konularını açıp tek tek maddeler şeklinde size anlatmam lazım. Bunu evet bilmeniz gerekiyor. Bu bir şablon. Fakat bu sadece yeterli değil. Önce bunu öğreneceğiz. Daha sonra e, genelden özele giderekten aşama aşama e, konumuzu açacağız inşallah. Bir iki dakika ara veriyorum. Hemen döneceğim. Evet, yeni şemamıza geldik arkadaşlar. Hemen bunları dolduralım. Bunlar bizim arkadaşlar beden eğitim programımızın genel şemaları. Hemen başlayalım. Bu bizim bakın beden eğitimi dersimizin adı değil mi? Beden eğitimi. Sınıf düzeyi beş, altı, hangi sınıf düzeyindeysen o sınıf düzeyini yazıyorsun. Biz beşinci sınıfı yazalım. beşinci sınıfın düzeyi. Yani beşinci sınıf. Öğrenme alanı bir. Alt öğrenme alanı bir. Kazanım numaramız bir. Evet, bu bizim arkadaşlar dersimizin kodu. Beden eğitimi. Dersin kodu. beş, bu bizim sınıf düzeyimiz. Sınıf düzeyi kaçıncı sınıf olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Burada yazan şey bizim öğrenme alanımız. Öğrenme alanı. Burası bizim alt öğrenme alanımız. Alt öğrenme alanı. En sonunda bizim kazanım numaramız. Bunları bilin arkadaşlar. Bu birincisi dersin kodu, sınıfımızın düzeyi, öğrenme alanımız, üçüncüsü, dördüncüsü alt öğrenme alanı, beşincisi de bizim kazanım numaramız. Evet. Şimdi alta geliyoruz. Biz bunu aslında anlatmıştık değil mi sizlere? Öğrenme alanımız bizim kaç taneydi? İki taneydi. Hareket yetkinliği, aktif ve sağlıklı hayattı. Öğrenme alanı, şeyin, hareket yetkinliğinin öğrenme alanı üç taneydi. Aktif sağlıklı hayatın öğrenme alanında dört taneydi. Şimdi öğrenme alanını hemen yazalım.
Kırmızıyla mı yazalım? Kırmızıyla yazalım hadi. Hareket yetkinliği yazalım şuraya. Hareket. Öğrenme alanı, diğeri ise aktif ve sağlıklı hayat. Lütfen bunları ezberleyin. Lütfen ezberleyin. Evet, alt öğrenme alanına geldik. Alt öğrenme alanını yazalım. Neydi? Hareket becerileri. Hareket becerileri. Hareket kavramları, ilkeleri ve ilgili hayat becerileri. Hareket kavramları, ilkeleri. Siz bunu bir buçuk hızla izleyin olur mu arkadaşlar? Bu kadar çok zaman kaybetmeyin. Bir buçuk hız iyi gibi. Alışırsanız ikiye de alabilirsiniz. Hayat becerileri. Evet, üçüncüsü de hareket stratejileri. Arkadaşlar alan eğitiminden on beş soru geliyor. Hiç hafife almayın. Evet, aktif sağlıklı hayata geldik. Düzenli fiziksel etkinlik. Düzenli fiziksel etkinlik kavramları. Şöyle düzeltelim. Kültürel fiziksel etkinlik. Fiziksel etkinlik kavramları, ilkeleri ve ilgili hayat becerileri. Kültürel birikimlerimiz ve değerlerimiz. Kültürel birikimlerimiz ve Değerlerimiz. Evet, önemli kısma geldik. Arkadaşlar şimdiye kadar hepsi ortaokulda geçerliydi. Yani beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıf ve sekizinci sınıfta kültürel birikimlerimiz ve değerlerimiz de dahil olmak üzere mevcut. Fakat bakın çok dikkat. Spor bilinci ve organizasyonu, bunu kırmızıyla yazıyorum özellikle ve büyük harfle yazıyorum. Spor bilinci ve organizasyonu bu sadece lise kısmında var arkadaşlar. Az önce benim kafam gitti herhalde, on iki dedim ama on iki değil. dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda sadece aktif sağlıklı hayatta spor bilinci ve organizasyonu sadece lisede var arkadaşlar. Ortaokul kısmında yok. Türk spor tarihi ve örnek sporcularımız da sadece dokuz ve onuncu sınıflarda. Sporda centilmenlik sadece on birinci sınıfta. Unutmayın, engeller ve spor da sadece on ikinci sınıfta mevcut. Lütfen bunları dikkat edin, dikkate alın. Bunlar sınavda çıkacak. Evet. Şunu şöyle çevirelim. Bugünkü videomuz burada bitti. Fakat alan eğitimde size sarı kart, mor kart, diğer kalan kuralları, bütün her şeyi size bir videom bitti arkadaşlar. Diğerlerinde iki videoda, çok uzun video istemiyorum, sevmiyorum. Saatlerinizi de harcayın istemiyorum. O yüzden bunu burada bitirelim. Bu hafta içerisinde lütfen takipte kalın. Ee, mutlaka o zamana kadar bunları iyice ezberleyin. Geri kalan videoları da en kısa zamanda bir hafta on gün içerisinde, belki yarın da yapabilirim inşallah fırsatım olursa. En kısa zamanda onları da yükleyeceğim. Hiç ihtiyacınız kalmayacak. Umarım beğenirsiniz. Umarım sınavda çok iyi yaparsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.